Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Hikayeye geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve bu tarz hikayelerin devamı için videoyu beğenip yorum atmayı unutmayın. Keyifli dinlemeler. Ben kırk yaşındayım. Diyarbakır'da yaşıyorum. Benim eşim biz evlendikten sonra askere gitti. Askerden geldiğinde ise bambaşka biri oldu. İlk geldiği günü anlatayım. Eşimin en sevdiği yemekleri yaptım, hazırlandım. Gözüm pencerede gelmesini bekledim. Derken elinde çantasıyla yaklaştığını gördüm. Ayağa kalktım, kapıyı açtım. İçeri girdi. Ben kapıyı örteceğim sırada eşim dur kapatma dedi. Sonra arkasındaki boşluğa dönüp gir dedi. Ben bunu görünce eyvah dedim. Bu adam aklını yitirmiş. Hiçbir şey söyleyemedim. O içeri girince örttüm kapıyı. Bak dedim, sana en sevdiğin yemekleri yaptım. Eline sağlık dedi. Tabakları koydum, yemekleri de koyacaktım. Eşim bir tabak daha getir dedi. Niye dedim? Sen getir dedi. Dediğini yaptım, bir tabak daha getirdim. O tabağa da yemek koymamı istedi. Yemeği koydum. Ben de yemeğe başladım. O an baktım ki koyduğum tabaktaki yemek kendi kendine azalıyor. Yasin bu ne dedim? Ne oluyor? Artık onu tanı. Hep bizimle yaşayacak dedi. Kim dedim? Karım dedi. Ne diyorsun sen Yasin dedim. Daha biz evleneli ne kadar oldu? Üstüme kuma mı getirdin? Hem nerede? Kim dedim. Sen onu göremezsin. Yanımda oturuyor dedi. Elim ayağım boşaldı o anda. Anladım ki bu adam cinleri kastediyor. Askerde ne olmuş, ne bitmiş, nasıl evlenmiş hiçbir şey anlatmadı. Ama o günden sonra benim başıma gelmeyen kalmadı. Karı koca hayatımız bitti mesela. Kocam hep tek yatıyordu artık. Daha doğrusu onunla yatıyordu. Ben onunla yatıyorum, seninle yatarsam kıskanır, sana zarar verir diyordu. Ben korkuyordum, ısrar etmiyordum. O günden sonra o evin sadece hizmetçisi oldum. Eşim evden çıkınca temizlik yapardım, etrafı düzeltirdim, yemekler yapardım. Ben düzeltirdim, geri dağılırdı. Perdeyi kapatırdım, açılırdı. Eşim gelene kadar korkarak beklerdim. O gelince anlatırdım ona. Pek önemsemezdi. Korkma, onu evde seninle bırakıyorum. Ona alış derdi.
Ben artık delirmek üzereydim. Sofraya her oturduğumuzda fazladan tabak koyuyordum. Ve o tabakta yemek kendi kendine azalıp bitiyordu. Eşim hep kendi kendine konuşuyordu. Bu olay zaten küçük olan bölgede duyuldu. Yasin kafayı yemiş diye söylentiler başladı. Görenler duyanlar şaştı kaldı. Eve kim gelse bu tuhaflıklara şahit oluyordu. Burada kuma normaldir ama cinden kuma görülmemiştir. Bir benim başıma geldi herhalde. Bir gün gece uyuduğumuz sırada bir ses duydum. Eşimin yattığı odadan bir bağırma sesiydi bu. Eşim bağırıyordu. Hemen kalktım, kapıya vurdum. Ne oldu Yasin, iyi misin dedim. Yasin açtı kapıyı. Çok mutlu gözüküyordu. Gözlerinin içi gülüyordu. Bana doğru elinde tuttuğu boş beyaz bir çarşafı gösterip "Bak oğlum oldu" dedi. Gece gece uyanıp bunu duyunca fena oldum tabii. Başım dönmeye başladı. Hem korkuyordum hem de üzülüyordum. Eşim o beyaz çarşafa sarılıyordu. Canım oğlum diye konuşuyordu. Ne yapacağımı bilemedim. Kucağında bebek mi var dedim. Evet dedi. Ben neden görmüyorum? Niye sadece sen görüyorsun dedim. O istemiyor. Sadece bana görünüyor dedi. Sabaha kadar uyumadık o gün. Evin içinde bir bebek ağlama sesi ve kadın sesi. Türkü söyler gibi, şarkı söyler gibi ya da belki ninni. Sabaha kadar devam etti bu sesler. Oturduğumuz odaya bir salıncak kurdu eşim. Bebeği içine koyup uyutabileceği bir beşik yaptı yani. O boş çarşafı koydu salıncağa. Sonra baktım kendi kendine sallanıyor. O sallıyordu. Odama gittim, yattım ama uyuyamadım. Bebek ağlama seslerinden uyuyamıyordum. Bir de çok korkuyordum. Ne yapacağımı, nasıl tepki vereceğimi bilemiyordum. Evde kalsam hem korkuyordum hem de artık eşim bile diyemiyordum ona. Gitsem nereye gidecektim? Dualar okudum sabaha kadar, namazımı kıldım. Eşim evden gidince salıncak kendi kendine tekrar sallanmaya başladı. Ben etrafı toplayıp düzenliyordum. Ama eşimin kaldığı odaya asla girmezdim. İşimi bitirip biraz oturunca o odanın kapısı kendiliğinden açıldı. Az önce kapının kenarından gördüğüm dağınık yatak toplanmıştı. Yemeği hazırladım. Yemek için sofrayı serdim. Bir tabakta fazla koydum. Baktım biraz sonra tabaktakiler azalmaya başladı.
Karşımda biri olduğu kesindi ama görememek korkunçtu. Artık kocama öyle duygular besleyemiyordum. Ona karşı olan hislerim tamamen bitmişti. Ben bu evde yaşayan sıradan biriydim. Kimsenin bir şeyi değildim. Kıskanmıyordum o yüzden. Karşımdaki yani tabağın olduğu kısımdaki boşluğa doğru kafamı kaldırıp gözün aydın, bebeğin oldu dedim. Sonra da seni çok merak ediyorum. Bana bir kez de olsa yüzünü gösterir misin? Sadece bir kez dedim. O anda karşımda belirdi. Benim gibi yere oturmuştu. O kadar güzeldi ki belki bunu diyorum diye şaşıracaksınız. Ama o güzelliği görünce eşime hak verdim. Böyle bir kadına kimse hayır diyemezdi. Siyah, gür, beline kadar uzanan saçları, mavi gözleri ve incecik vücudu, kaşları, kirpikleri. Ömrümde bu kadar kusursuz bir yüz daha önce görmemiştim. Yüzünün güzelliğinden gözümü alamadım. Bir kadın olarak beni bu kadar etkilemişti. Çok güzelmişsin diyebildim sadece. Bunu dedikten sonra da bir anda kayboldu. Artık korkum geçmişti. Çünkü ben onu korkunç, çirkin ve kötü hayal etmiştim. Belki de gerçek yüzü öyledir, bilmiyorum. Ama bana gözüktüğü şekliyle çok güzeldi. Gördüğüm için artık uzun zamandır hissettiğim korku tamamen geçti. Zaman geçtikçe de daha da alıştım. Evde yeri değişen eşyalar, açılıp kapanan kapılar, bebek ağlamaları, kendiliğinden biten yemekler, fısıltılar, sesler. Hiçbiri beni korkutmuyordu artık. Ne zaman yanımda olup olmadığını da hissetmeye başladım. Eğer yanımda değilse bir şey yiyeceksem ona da sesleniyordum. Çok korktuğum, başlarda çok üzüldüğüm doğrudur. Ama ben ondan hiçbir kötülük görmedim. Bir gün dedim ki gideyim buradan. Kocam artık kocam değil, her şey bitmiş. Daha niye buradayım? Ben neden bu evdeyim? Bunu da Yasin'le konuştum. Nereye gideceksin peki dedi. Ne yapayım Yasin? Artık ben senin neyinim ki dedim. Kendime bir düzen kurarım. Allah büyük dedim. Böyle diyordum ama çok zor olurdu bu. Düzen kurmak, kendi başına ayakta kalmak. Okul bitirmemişiz, bir şey bilmiyoruz.
Ona sor dedim. Benden rahatsız mı? Eşim yana doğru dönüp değişik şeyler konuşmaya başladı. Sonra da bana dönüp gitmeni istemiyor. Seni de çok sevmiş dedi. Ağlamaya başladım. Niye ağladın diyecek olursanız durumun saçmalığından. Kocam bir cinle evlenmiş, ondan bir çocuğu olmuş ve hep beraber aynı evde yaşıyoruz. Gidecek başka bir yerim de yok. Bu durumu düşünmek bile bana aklımı yitirtebilirdi. Evden gitmedim, kaldım. on beş yıl bu şekilde geçti. Çocuk büyüdü. Ben ara ara çocuğu da görmeye başladım. Gözleri, kaşları tıpkı eşimdi. İnanması zor biliyorum ama anlattıklarımın içinde en ufak bir yalan yok. Görmesem de bazen güldüğünü, kahkaha attığını duyardım. Sofraya koyduğum tabak çocuk da büyüyünce ikiye çıktı. Bu şekilde yaşıyorduk. İyice alışmıştım. Yaşadığım şeyleri başkası yaşasa çoktan delirirdi. Çünkü çocuk benimle oyun oynadığını düşünüp beni çoğu zaman korkutuyordu. Odamın ışığını yakıp kapatıyordu. Bardakları yere atıyordu. Yorganı üstümden alıyordu. Bunları yaptıktan sonra da bir gülme sesi geliyordu. Hatta bir gün bahçeden sebze toplamıştım. Epey vardı. Sırtıma yüklendim, çuvalı eve getiriyordum. Ben yürüdükçe torba ağırlaştı. Yürüdükçe daha da ağırlaştı. Eve kadar zor dayandım. Eve gelince torbayı açtım ki içi taş dolu. Sebzeler çıkarılmış, yerine bir sürü taş konulmuş. Yasin'e de anlattım bunu. Ben konuşurum, bir daha yapmaz. Çocuk işte dedi. İşte böyle geçiyordu zaman. Ama sonra o olay oldu. Eşimin bir kardeşi vardı. Pek sevmezdim. Para göz biriydi. Eşimle bir gün para sebebinden tartışmışlar. Tarlanın ortasında kardeşi eşimi vurmuş. Haberim yoktu, evdeydim, yemek yapıyordum. Bir anda evde eşyalar havada uçuşmaya başladı. Evin içinde esen rüzgardan korkup yere eğildim. Fırtına çıktı sandım. Çığlık sesleri gelmeye başladı. Korkudan titriyordum. Ben böyle köşede büzüşmüş bir haldeyken kapı çaldı. Yasin'in kardeşinin karısı gelmişti. Ağlayarak eşinin Yasin'i vurduğunu söyledi.
Koşa koşa gittik tarlaya. Hem ağlıyor hem de nasıl olmuş diye soruyordum. Gittiğimizde öylece kanlar içinde yatışını gördüm. Muhtara haber vereyim ben dedi, koşa koşa gitti. Bizde telefon yok, ambulans aramayı bilmeyiz. Bir şey olsa muhtara giderdik hemen. Başına geldim, hıçkıra hıçkıra ağlıyordum. Onu da hissettim, yanımdaydı, gelmişti. Yasin'in üstündeki kanlar yavaş yavaş siliniyordu. Onun görüntüsü silik bir şekilde gözüküyordu. Ruh gibiydi sanki. Net değildi ve sürekli de gözükmüyordu. Arada bir iki saniyeliğine görüntü kayboluyordu, sonra tekrar görüyordum. Yasin'e sarılıp ağladığını görüyordum ve ağlama seslerini de duyuyordum. Çok geçmeden jandarma da geldi. Eşim zaten ölmüştü. O gün yaşadığım en kötü gündü. Ağlamaktan helak oldum. Hem ben hem de o. Ama ben insandım. Yapabileceğim şeyler sınırlıydı. O yüzden bu intikamı o aldı. O gün evdeki sesler kısa süreliğine kesildi. Gittiğini anladım ama nereye gitti bilmiyordum. Dışarı çıktım kapının önüne. Etrafa baktım ve onun gidişini gördüm. Simsiyahtı bu sefer. Uzaktan bakıyordum ama boyu o kadar uzundu ki gözüküyordu. Ona güzel yüzünü göstermeyeceği belliydi. Bu olayın acısı ve ne olacak korkusu beni mahvetti. Bayılmışım. Kendime geldiğimde yatağımda yatıyordum. Biri getirmiş, yatırmış. Onun olduğunu düşünüyordum. O getirmiş, beni yatağıma yatırmıştı. Eminim. Çok geçmeden de duyduk ki Yasin'in kardeşi de kendini vurmuş. Vurmasa tutuklanacaktı. Söyleyecektim onun yaptığını. İlk zamanın şokuyla konuşamıyordum. Ama sonra söylemeye karar vermiştim. Gerek kalmadı. Eşi ağlayarak bana geldi. Sarıldık birbirimize. İki kardeşin sonu böyle mi olacaktı yenge diye ağladı. Bu kadına da üzülüyordum. Genç yaşında o da dul, bir başına kalmıştı. Kocasının yaptıklarının bedelini en çok o çekti. Şimdi ne olacak diye düşünmeye başladım. Yasin yok artık. Peki kim var bu evde? Kiminle yaşayacağım bundan sonra? Neler olacak? Yasin'in acısı içimden hiç dinmedi. Adını andıkça üzülürüm. Yasin öldükten sonra intikamını da alınca o gitti evden. Bir daha hiç ne gördüm ne de hissettim. Çocuk da kendisi de kayboldu gitti. Ve ben hala bu evde tek başıma yaşıyorum. Hikayemiz burada son buluyor.
Hikayedeki kadın ile ben telefonda birebir görüştüm ve olayları kendisinden dinledim. Benim bir yakınımın tanıdığıydı. E, bu yüzden o aracı oldu ve konuştuk. Kadının anlattıklarını da edebi bir dile çevirip sizlerle paylaştım. Gerçekten aklın mantığın almadığı şeyler. Kadın da anlatırken inanılmaz zorlandı zaten. Konuşmamız sürekli bölündü. Ağlamalarıyla bölündü, duraksamalarıyla bölündü. Zar zor olayın sonuna kadar dinleyip bunu yazabildim. Şu anda hikayede de söylediğim gibi hala o evde yaşıyor. Biraz da içine kapanmış, artık dış dünyayla iletişimini kesmiş. Genelde hep evdeymiş, pek dışarıda çıkmıyormuş. Bunlardan bahsetti. Aklına geldikçe ağladığından bahsetti ve dediğim gibi olayı anlatırken de çok ağladı. Gerçekten normalde başka bir insan yaşasa akli dengesini tamamen yitirebilir. Ama kadın hem her şeye rağmen güçlü durmuş hem de onlara bile bakmış. Yani diyor ki sofraya bir tabak fazla koyuyordum. Çocuk doğdu, iki tabak fazla koymaya başladım. Onlara bakmış. Hem görünmeyen bir varlık, hem elinden kocasını alan bir varlık. Ama her şeye rağmen onlara da bakmış. Bir şey yiyorsam diyor ona da sesleniyordum. O da yesin diye diyor. Gerçekten çok ilginç, çok enteresan. Bugüne kadar pek çok hikaye geldi ya da biz pek çok hikaye dinledik ama içlerinde en etkilendiğin hangisiydi derseniz galiba buydu. Sizlerin de yaşadığı bu tarz paranormal olaylar varsa açıklama kısmında paylaştığımız Instagram veya mail adresimiz üzerinden ulaştırabilirsiniz. Bir sonraki hikayelerde buluşuncaya dek hoşça kalın.